Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Tural. Arkadaşlar bugün sizlerle yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Kankam var yanımda, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın?
İyilik senden.
İyiyim ben de vallahi, ne olsun ya.
Ya kardeşlerim bir kafa topu denedik de olmadı. O yüzden tekrardan Brawl'a girdik ve biz söyledik ya, Brawl adamdır.
<laughs> Vallahi öyle ya. 2 saat arkadaş eklenmiyor, neymiş bilmem ne işte, aynı ligde olacaksın, aynı kümede olacaksın falan filan.
<laughs> Aynen.
Uzun iş bunlar.
Ve bu videoda like atıp ve kanalıma abone olabilirsiniz. Çok uzatmadan direkt başlayalım. Hazırlığı bastım kanka, hadi. Çift hesaplaşma. O sen dünden beri hazırsın lan.
<laughs>
O bu ne harita? İlk defa gördüm galiba bu haritayı ben.
Oo abi, bu harita olduğunu bilsem karakter değiştirirdim. Kanka orta taraf dop dolu ya. Burada orta taraf full ot kanka.
İlk defa bu haritada oynuyorum galiba şu ana kadar. Şu an oynadığım kadar. Çünkü böyle bir renkte falan harita gelmemişti.
Ya bu haritanın normal halini oynamıştık biz seninle ya. Bu renkli değişik hali var bir de.
Ha. Bu renkte ilk defa oynuyorum ben mesela. O roket varmış. Robot ciddi roket geldi. Oha orta...
Abi
Çık kanka çık oradan.
öldürdüm birini. Al yıldızları abi. Sen bir teklen.
Ya ortaya bir bomba düşsün de orta patlasın.
Düşlamasına. Aa, var ya, alırsın alırsın, koş.
Aldım bu da. Değil mi?
Nerede bu arkadaşım?
Ha bu da bu da bu da. Gel. Güzel.
Helal sana be. Hiçbir şey yapmadım bile.
Tamam. İki daldım abi. Daldım adamın canı azdı. Tak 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 gitti. Hazıra bastım.
Tamamdır. Ben de vereyim bir dakika. Tamam. Tam da en son oynadığımda kupa karakter kaybetmiştim, karaktermiştim diyorum. Onu toparlamış oldum.
Kankamın kanalı da onu açıklama kısmına koyarım kardeşler.
Eyvallah kankam.
Ortaya girelim de bakalım orta nasıl bir şey.
Sen de güzel yavaş yavaş abone kazanmaya başladın. İnşallah daha güzel yerde görürüz kankam seni de.
İnşallah kanka, eyvallah. Hep beraber ya. Çalışırsak olursa, çalışmasak bir iş.
Yok.
Böyle kötü çıkmasın da.
Emek vermeden şey karşılığını alamayız.
Aynen.
Şu kutuyu al.
Ya bu ortadan çıkalım ya, bu ne ya?
Abi. Herkes tutuyor abi. Sen orada kal, aşağıda. Gel lan. Gel lan. Gelme lan.
Ya git ya.
Abi yuh. Yuh ya. Bir dakika, ben ortada bir ile gezemem abi. Bekle şimdi, bekle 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 bekle. Dur kanka. Haritanın en güzel ikilisi abi.
Ortaya bir şey gelişiyor.
Al kanka Bull'u.
Aynen. Hadi. Jack'le Bull.
Bull.
Jackie.
Çok ağır ikili oldu bu da. İkimiz de tank. Bu harita da tam tank haritası abi. Başka bir şeyle oynanmıyor yalnız.
Şu var ya, baltalı var ya, o gerekiyor.
Baltalı hangisi?
Frank. Frank idi galiba değil mi? Aynen Frank.
Ha, kocaman balyoz ya. O çok ağır ya.
Aynen.
Evet, o da güzel olurdu burada ama. Çok ağır karakter.
Ve baksana Frank oynuyorlar.
2 saat vurmuyor. Ama güzel olur, donduruyor. Oo.
Gel lan buraya gel.
Sen ne yapıyorsun ya?
Gel.
Öldüm ya. Tanklık et kanka ben. <gasps> Kanka.
Ya bu harita çok çöp harita ya.
Burası inanılmaz. Bunu kimse görmedi.
Çok çok çöp harita kanka bu ya.
Ver yanımı.
Böyle harita mı olur?
Aynen. Teklide ancak kasıp oynanıyor burada.
Ne?
Ben bunu kasarken ben karakteri 20 rütbe yapmaya çalışıyordum. Bununla buraya girdim kanka. 15 rütbeyle girdim. Habir habir oynadım. 20 rütbeyle çıktım kanka. Bir tek Bull burada çok iyi iş görüyor. Tekli de ama. Çiftli de sıkıntı yaratıyor. Gel abi.
Görmesinler bizi. Görmesinler.
Bekle bekle bekle, şunlar gelsin. Bir takım elendi galiba. Gel gel gel, ölme. Öleceğim ben, öleceğim.
Ya. Ölmedin sen. Sen kurtardın da kendini. Ya adam nasıl ölmedi ya? Helal. Bekle kanka, geldim.
Eyvallah. Buraya gel.
Tek tek.
Abi nasıl? Ya yuh. Gel gel gel, gitme.
Nasıl kan?
Açılma açılma açılma. Kanka öldü öldü, bu sefer öldü. Bu sefer öldü.
Ya yine bana değdi ne değdiyse.
Dondurma şey var ya, çember var ya onda.
Dikkat et.
<gasps> Nereden vurdun lan beni? Bekle bekle şimdi bekle. Gel kanka, savaş var burada.
Al al al. Gel. Sana dikkat et.
Oy, tek attım yalnız ona.
Sana dikkat et. Sana da olsun.
Gelmeye çalışıyorum kanka ama.
Gel gel gel.
Dağıl kanka, dağıl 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 sağdan. Dolaş sağdan. Gel buraya gel. Kanka canına dikkat et. Ben öleceğim galiba. Canım, ha, tamam dolduruyorum. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Aynen.
Bu kadar ya, helal.
<laughs> Sağ ol. Güzel. Var ya, insan oynarken suskunluk yaratıyor ya. Mesela Shadow Fight'a baktın mı kanka sen?
Şey dün attın.
Aynen.
Sabah sabah doğru aynen.
Sabah dolayı. O var ya, o hiç konuşmamış. Adam oyunu dalınca var ya, sanıyor ki kendi başına oynuyorsun ha. Öyle bir şey yani, müsaitsin. Uzanmışsın oynuyorsun.
Bunu aldım ben.
Tamam.
Gel lan. Ha, gel gel.
Vurdun abi sen onu. Tamam. Diğerini de alırdın ama neyse, zorlama zorlama. Ah sen, şimdi vur kanka.
Ne yaptın sen?
<laughs>
Ya bula öyle hareketler falan yapılmaz ya.
Hareket yapma eli ayağını kırarım ha diyor resmen.
Biz de maşallah her gün kanka karakter keşfediyoruz. Yani ikili keşfediyoruz.
Vallahi ya. Bu arada da mesela El Primo olsa da olurdu derken abi sen ne yapıyorsun?
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun ya?
Eyvallah. Neredesiniz? Aa, burada da var.
Sol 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 sende. Oha kanka, karakterin içinden geçtin.
Öldüm öldüm galiba.
Ben topu almaya gidiyorum.
Kaçtım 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 öldüm ben.
Ölme.
Aa, kaçtım. Aa, bomba düştü.
Ölme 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 ölme.
Tamam tamam, canım doldu. Bir can 9000 yakın olsun.
O adamları çeksene bana. Abi sen sıkıştın orada. Gel kanka aşağı gel. Gitme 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 gitme.
Öldüm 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 öldüm. Sağ olasın.
Abi dur dur dur.
Ya.
Arkandaki ya. Dur, yavaşlatma şey var ya.
Helal. Ama yine helal.
Gidemiyorum.
Ya şöyle size tam zamanı bekliyordu ha.
Üçkağıtçılar.
Üç çalsı bunlar iyidir ya.
Sanırım son el galiba bu ya. Şarjım olmuş 19.
Ya bunu da oynayalım, kapatalım.
Gerçi iki maç daha gidebilir ama bir maç daha olur. Sıkıntı yok. Sen ne zaman şey yaparsan.
Bunu oynayalım da zaten 9-10 dakika olacak video. Adamlar koştular lan.
Gel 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 gel. Crow gel.
Bomba düştü. Etrafta ol kanka. Dikkatli ol.
Tanklık yap bana. Tamam gel. Gel gel gel. Yukarı çek yukarı çek.
Öyle.
Can basmalıyım ama ya. Gel gel gel. Kaç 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 kaç.
Gel kanka gel. <laughs>
Tamam tamam.
Gel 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 gel.
Taret öldü. Kaç kanka.
Ulan. Alırsın. Una una. Helal. İşte bu. 2 yıldız 9 yıldız aldı be. Helal lan sana. Gel lan bu.
At ultini sen. Bum bum.
Helal.
Güzel.
Sonuncu killerde sen aldın helal. 2 yıldız 9 yıldız aldı ya, hepsi oldu. Hepsi oldu. Neyse çıkalım o zaman kanka. Senin de şarjın bitiyor zaten.
Tamam kanka.
10 dakika yakında video oldu.
Kusura bakma ya.
Yok ya kanka, zaten 10 dakikaya kadar.
Aynen. Abi işte kafa topu 2'yi deneyeceğiz diye şarjım vardı normalde. Güveniyordum şarja.
Bir kutu aldım kanka, açıyorum bakalım ne çıkacak.
Aç bakalım.
133 altın, Nita'ya güç puanı, Jesse'ye güç puanı, Barley'e ve hiçbir şey bonus falan yok. Neyse.
Bende de 5 tane kutu birikmişti. Onları açayım. 5 tane bakalım içinden bir şey gelecek mi? Yıldız şey aksesuar gelse güzel olacak ama. Bakalım hiçbir şey gelmedi kanka. <laughs>
Neyse diğer sonuç hedef 700 bin, 700 bin diyorum ya, 700 kutu bak. 700 bin neydi? Neyse kanka, video geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek kanka ya.
Diğer videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Rica ederim. Görüşürüz.
Bay bay.
Abone ol.